Bu ve bunun gibi birçok video daha da devam et. E, Bu ve bunun gibi birçok video daha da devam et. Gelmeye. Merhabalar, ben B M Dış Ticaret firmasından Gülünal. Bu firmada ihracat danışmanıyım. Bugün B M Akademi serimizde sizlere ihracat danışmanı ne iş yapar ve neler yapmalıdır onlardan bahsedeceğim. Herkesin bildiği üzere uluslararasılaşma süreçlerinde alınması gereken ilk aksiyon her zaman pazar araştırmasıdır. Pazar araştırması bazen doğru pazarı, bazen doğru ürünü, bazen de doğru müşteri tipini belirlemek için yapılan araştırmalardır. Biz ihracat danışmanları olarak şirketlerin pazar araştırmalarından satışlarına kadar olan tüm süreçlerinde bilgi ve deneyimlerimizi şirketlerimizle değerlendirilebilir ve uygulanabilir bir şekilde paylaşmaktayız. Paylaştığımız bu bilgi ve deneyimler sonucunda ortaya çıkan çözümler değerlendirilebilir ve uygulanabilir olmak zorundadır. Yani gerçekçi olmak zorundadır sahaya uygulandığı zaman. Örnek vermek gerekirse bir proje planlamasında bütçeyi bir milyar dolara kadar çıkarırsak o plan, proje asla uygulanamaz olur. O yüzden sahada da uygulanabilir olması bizim için çok önemli. Bizim işimizin en zor kısmı ise ihracat danışmanlık hizmetinin standart bir normunun olmayışıdır. Her şirketin, her markanın, her pazarın kendine ait, kendine özel ihtiyaç ve eksiklikleri var çünkü. Hatta aynı sektörde aynı ürünü aynı pazara sunmak isteyen iki firmanın bile ihracat yaparken birbirinden oldukça farklı ihtiyaç ve eksiklikleri bulunur. Bu yüzden ihracat danışmanlığı hizmetinin genel içeriği şirketlerin kendine özel ihtiyaç ve beklentileri doğrultusunda olması gerekir. İhracata başlamayı planlayan ya da hali hazırda ihracat yapan ama ihracat hacmini büyütmek isteyen firmalar genellikle üretim, insan kaynakları, yönetim ve finans olmak üzere tüm departmanlarında değişikliğe gitmek zorundadır. Bu sebeple tüm departmanlar hem kendi iç tüzüklerinde hem de diğer departmanlarla olan iletişimlerinde yeni bir döneme girmek zorundalar. Çünkü yurt içi satışlarımızda farklı stratejiler uygularken yurt dışına yaptığımız strateji çok daha farklı oluyor. Çünkü ihracat dediğimiz şey sadece ürün ve fiyatlandırmayla alakalı bir şey değil. Ben bu ürünü üretiyorum, bu da benim fiyatım, hadi ihracat yapalım diye bir şey söz konusu değildir. Pazarlamadan üretime kadar olan tüm süreçlerde birçok farklı alanlarda değerlendirme raporları, analizleri hazırlayarak şirketleri en doğru ve nitelikli şekilde yönlendirir. Bu yüzden biz ihracat danışmanları pazarlamadan üretime kadar birçok farklı alanlarda bir sürü analizler, testler, raporlar sunarak firmalarımızı en doğru ve nitelikli şekilde yönlendirmeye çalışmaktayız. Yani özetlemek gerekirse ihracat danışmanlığında sadece ürünün satışına yönelik bir çalışma sistemi asla doğru değildir. Üretim, finans, insan kaynakları yani pazarlamaya dair tüm süreçlerde bu bilgilerin paylaşılmasının amacı firmalara sürdürülebilir bir çözüm arayışında olmamızdır. Bu ve bunun gibi birçok daha video gelmeye devam edecektir. Diğer videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız bize abone olun ve takipte kalın.